Selam gençler. Bugünkü dersimizde ne yapacağız? Ee, sosyal bilgilerin ikinci dönem ikinci yazılısı. Aslında biraz geç kaldım ama ee, bunun bir sınav konuları tekrarı gibi, kazanım tekrarı gibi düşünebilirsiniz. Konu anlatım olarak da normal e, de izleyebilirsiniz, düşünebilirsiniz. İstediğiniz gibi düşünün, haliniz varsa görün. Konu anlatacağım size. Geçiyorum. Bir de abone olun. seksen altı abonede kaldım. Bazen seksen yedi oluyor mu? Sonra seksen dörde düşüyorum. seksen, sinir olup abone olun bana. Aa. Ekonomi yaşam. Burada ne diyor bana? Toparlıyorum, düzel, düzeliyorum. Tamam. Öğretmen kimliğime geri bürünüyorum. Ekonomi yaşam konusunda şundan bahsediyor. Çok kısa geçeceğim zaten şu burayı. Ondan sonrasında üretime geçeceğiz. Ekonomi yaşam dediği şey çevremdeki ekonomik hayatım benim hayatımı etkilediği, benim yaşamımı etkilediği. Hani ee, Celal Şengör'ün bir kitabı var. Senin cahilliğin benim hayatımı etkiliyor, yaşamımı etkiliyor diye. Burada da ekonominin benim yaşamımı etkilediğinden bahsetmiş. Ne demişiz? Bir bölgedeki insanların geçim kaynakları o bölge insanın yaşantısını etkiler. Hiç fabrika olmayan bir yere fabrika açılması, kayak merkezlerine giden yolun köyden geçmesi ve benzeri o bölge insanın ekonomik faaliyetlerini, yaşam biçimini değiştirir. Bu zaten çok basit bir cümle. Geçiyorum. Sanayi gelişmeden önce te- temel ekonomik faaliyetler tarım ve hayvancılıktı. Bunları biz şöyle birincil, ikincil ve üçüncül olarak ayırabiliriz. Birincil dediğim şey tarım, ikincil dediğim sanayi, üçüncü ise hizmet sektörüdür arkadaşlar. Bir ülkenin, herhangi bir ülkenin veya şehir bazında da düşünebilirsiniz. Şehir bazına geldiğim zaman kırsal nüfus, kentsel nüfus olarak e, düşünüyoruz genellikle. Hizmet sektörü ne kadar gelişmişse o bölge o kadar gelişmiştir. Bu yorumu yapabilirim. O yüzden bana bu cümlede ne demiş? Ülkemizde sanayi gelişmeden önce temel ekonomik faaliyetler, sanayi yokken temeli tarım ve hayvancılığa dayanmakta. Daha da eskiye gidecek olursam ilk dönem insanların uyguladığı ilk ne olabilir? Sanayi yapmıyorlardı herhalde, değil mi ilk insanlar? Önce tarımla başlamışlardı. Ee, pardon, önce avcılık ve toplayıcılıkla başlamışlardı. Daha sonrasında tarıma geçtiklerinde yerleşik hayata geçmişlerdi. Sonrasında işte sanayi inkılabı, sanayi başladı. Sonra sonraları hizmet sektörü ön plana çıkmaya başladı. Devam ettim. Sanayinin gelişmesiyle birlikte insanlar geçimlerini sağlamak amacıyla sanayi tesislerinin çok olduğu şehirlere göç etmeye başladılar. Burada dipnot, ülkemizde, Türkiye'de nasıl mükemmel bir dikdörtgen çizim görüyorum. Kesinlikle tamamen kendim çizdim. Göçler genellikle doğu tarafından, size göre doğu tarafından batıya doğru, Doğudan batıya, iç kesimlerden kıyı kesimlere doğru yapılmakta. Tamam. Bunu dipnot olarak aklınızın bir köşesine e, yazabilirsiniz. Ne demişiz? Eğitim, sağlık, ulaşım ve bankacılık alanındaki gelişmelere bağlı olarak hizmet sektörü. Hizmet sektörü nasıl anlayacaksınız? Burada hizmet sektörü eşittir insan. İnsanla birebir iletişim halinde olan, insana hizmet eden sektörler, e, meslekler hizmet sektörüdür. Ben mesela neyim? Öğretmenim. Kime hizmet ediyorum aslında? İnsana, yani çocuklara, sizlere hizmet ediyoruz. E, o yüzden biz hizmet sektörüne dahiliz. Yani biz bir ürün üretmiyoruz. Ham madde alıp farklı bir şeye dönüştürmüyoruz. Ha, şöyle düşünebilirsiniz tabii, ham maddesi öğrenci öğrenciyi ama siz gene insan olarak kalıyorsunuz. Değil mi? O yüzden de biz hizmet sektörü olarak geçiyoruz. Geçtim burayı. Peki geldim üretim serüveni. Burada neye bakacağız? Önce malla bakacağız. Mala bakacağız. E, mal ne demek ona bakacağız. Ondan sonrasında bu malın malın e, üretimi, dağıtımı ve tüketimi aşamalarını tek tek bakacağız. Ne demiş? Kullandığımız bütün ürünler ulaşana kadar üretim, dağıtım, tüketim aşamalarından geçer. Evet. Mal. Ekonomide insanların ihtiyaçlarını ve isteklerini karşılamak amacıyla alınıp satılan somut varlıklara denir. Alınıp satılan şeyler, yani mallar. Tamam? Mallar alınıp satılan şeyler. Geçiyorum, mesela araba demiş. Telefon, ev, gözlük, ekmek, su, aklınıza gelen her şey, para verip aldığınız bütün ürünler maldır. Mal, üründür. Evet. Üretim neymiş? Ekonomik faaliyetler sonucu yeni bir mal elde edilmesi. Ne elde edilmesine? Evet, mal elde edilmesine denir. Pamuktan kıyafet elde edilmesi. Bakın daha önceki örnekte verdiğim gibi hizmette başka bir şey elde etmiyordum ama üretime geldiğimde, yani sanayi kısmını düşündüğümde pamuk, pamuktan başka bir ürün, yani giysi, kıyafet elde ediyorum. Geçtim. Dağıtım, üreticiler tarafından elde edilen malların üretildiği yerden tüketiciler tarafından satın alınacağı yere çeşitli araçlara taşınması, fabrikalardan marketlere, ister uçak, ister gemi, ister tır, e, la artık neyle gönderecekseniz e, bunlarla gönderilmesi. Tarlada yetiştirilen sebze ve meyvelerin toplanarak araçlarla pazar yerlerine taşınması. Ya da sanayide işte o domatesi fabrikaya götürüyorsun, orada salça haline getiriyorsun, konserveye koyuyorsun, o salçayı marketlere satım üzerine satım için gönderiyorsun. Bu da bir dağıtımdır. Tüketime ne demişiz? Üretilen malların, unutmuyoruz, malların ihtiyacı olan insanlar tarafından satın alınması ve kullanıp harcanması. Gittiniz salçayı aldınız marketten, yemeğe koydunuz, bu bir tüketimdir. Mağazalarda satışa sunulan kıyafetlerin insan tarafından satın alınıp kullanılması demiş. Bu kadar basit. Geldim girişimci.
Girişimci dediğimde işte bunların özellikleri falan e, kolay bir konu yine. Ne demiş? Tarımda, ticarette ve sanayide yeni üretim alanları oluşturan kişilere girişimci denir. Yeni üretim alanları eşittir ne demek? Yeni istihdam alanları demek. Bunu unutmuyorsunuz. Üretime katkı sağlarlar, ailesine ve ülkesine destek olurlar demiş. Yeni fikirlere açık, çalışkan bir yapıları vardır girişimcilerin. Sermayeyi, insan kaynaklarını, teknolojiyi bir araya getirip en etkin şekilde kullanırlar. Tabi biraz burada ütopik konuşmuş ama yani. Hani siz de bak özenin bunları, girişimci olun, siz de ülkenize yararlı olun falan diye böyle bir konu var maalesef. Girişimciler yeniliklere açık, hızlı, yaratıcı düşünen kişilerdir. Yeniliklere açık olmak sadece girişimci olmayı gerektirmiyor. Herkes bence yeniliklere açık olmalı. Ee, yaratıcı düşünmeye çalışmalıyız arkadaşlar diye bir söyle kamu spotu. Proje hazırlarken izlenecek adımlar. Yani girişimcilerin yarattığı projelerde izledikleri adımlar aslında. İlk önce bir fikir bulunmalı. Aslında belli bir probleme karşı bir çözüm fikri daha doğru olacaktır burada. Bulunan fikirle ilgili olarak daha önce yapılan çalışmalar araştırılmalı. Yani sizin bulduğunuz soruna daha önce başkası bir çözüm bulmuş mu? Bu çözümü denemiş mi? Denediyse mesela o denediği çözüm ne? Sizin denediğiniz aynı çözümse ve o kişi çözüme ulaşamamışsa sizin bulduğunuz sonuçta bir, yani çözümde bir sonuç vermeyecektir. Çalışma programı hazırlanmalı demiş. İş fikrinin uygulanabilirliği değerlendirilir, fikirler not edilir ve eğer sunmak isterseniz sınıfta sunum yapılır. Biraz etkinlik gibi bir e, adım oldu burada. Peki kısa bir etkinlik yapalım bakalım. Üretilen malların tüketiciye ulaşabilmesi dağıtım yoluyla olmaktadır. Ne dedik? Tarlada ya da sanayide üretilen mallar marketlerde, pardon mallar marketlerde satın alım ya da pazarlarda sizler tarafından, tüketiciler bizler tarafından alınmak için e, gönderiliyordu. Buna dağıtım diyorduk. Yani doğru. Ekonomiye katkı sağlayan projeler sadece gençler tarafından yapılabilir. Yukarıda öyle bir maddemiz var mıydı? Bu projeler sadece gençler tarafından yapılır. Yoktu. Yanlış. Girişimcilerin sorunları hızlı bir şekilde görebilme kabiliyetleri vardır. Ne dedik? Neredeydi o? Heh, yeniliklere açık, hızlı ve yaratıcı düşünen kişilerdir. Doğru. Üretime katkıda bulunmak için yapılması gerekenlerden biri de işbirliğidir. Tabii ki doğru. Girişimciler yeni fikirlere açık değildir. Tekrar çıkmıyorum yukarı. Yanlış. Ekonomik faaliyetler üretim, tüketim, dağıtım aşamalarından. Üretim, dağıtım, tüketim aynı şey. Doğru. Bir alanda yapılan işbirliği üretimi arttırır, yeni iş alanları oluşturur. Bu da doğru. Peki çoktan seçmeli bir soru. Burada haklar. Haklara belki sonraki ders geçeriz.
Verilen gelişmeler aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Ne gelişme vermiş bize? Otomobil teknolojisinin her geçen gün gelişmesi, teknolojinin eğitim, sağlık ve ulaşım gibi alanlarda kullanılması, devletler arası etkileşim hızlanmasına, hızlanmasıyla, dünya ekonomisinin güçlenmesiyle, hayatı kolaylaştıran yeni fikirlerle insanlar arasındaki iletişimin gelişmesiyle. Hayatı kolaylaştıran yeni fikirler. Burada otomobil teknolojisinden bahsetmiş ve eğitim, sağlık ve ulaşım gibi en kapsayıcı cümle burada C şıkkı. Peki şu haklarımı kullanıyorum da işleyelim çünkü tüketimle, hani üretim tüketim kısmıyla alakalı. Burada tüketicilerin, yani sizlerin, bizlerin, benim de e, bir durumla karşılaştığınızda neler yapabileceğinizle alakalı kısa kısa bilgi vermeye çalıştım. Tüketici ne demiş? Herhangi bir malı satın alarak kullanan, yani bizler para karşılığı hizmetlerden yararlanan kişilere denir. Tüketici hakları kanunu, sizin haklarınız kanun tarafından korunma altında arkadaşlar. Bunları unutmuyorsunuz. Tüketiciyi üreticiye karşı koruyan kanun, bu kanunda yararlanmak için bazı sorumluluklar, dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Öncelikle ne demişiz? Satın alınan ürünün nereden, ne zaman satın alındığının kanıtlanması lazım. Yani siz gittiniz bir televizyon aldınız. Elektronik cihazların genellikle iki yıl garantisi vardır. Bazı e, markalar işte beş yıl on yıl garanti sunabiliyorlar. Özellikle beyaz eşyalarda, hani e, buzdolabıdır, çamaşır makinesidir gibi. Ama genellikle işte telefon aldın, iki yıl garantin var. Sen diyelim ki üç yıl geçti üstünden. Veyahut da işte bir buçuk yıl oldu ama telefon bozuldu, ekranı gitti, sallıyorum. Sen o telefonu ne zaman aldığını, nereden aldığını üreticiye kanıtlaman lazım ki üretici senin telefonu ne zaman aldığını bilsin, garantisinin geçmediğini öğrensin, bilsin. Çünkü eğer garantisi geçtiğini düşünürse ne yapacak? Çıkan e, masrafı sana e, kitleyecek yani. E, böyle olmaması için senin ücret şey e, ne zaman aldığını kanıtlaman lazım üreticiye. Yani ne demişiz? Bu yüzden de satış fişi ya da fatura, satış sözleşmesi, artık ne e, ha, e, söylemeyeceğim o kelimeyi, ne şey aldıysan e, üç harfli kelime, onu saklıyorsun. Geldim ayıplı mal ve hizmet. Ambalajında, etiketinde, kullanma kılavuzunda yer alan veya satıcı tarafından vaat edilen, diyor ki şu ürün şunu şunu yapacak kardeşim sana diyor. Özelliklere aykırı ama o ürün o dediğini yapmıyor. Eksiklik içeren mal, mal ve hizmetlerdir. Tamam, ayıplı mal. Ne demişiz?
Örnek, Ali satın aldığı bilgisayarı arızalı olduğu için satıcıya iade etmek istedi. Bir arızası var bu bilgisayarın. Satıcı bunu kabul etmeyince dilekçe hakkını kullanarak satın aldığı bilgisayarla ilgili faturası ile beraber Tüketici Mahkemeleri, Ticaret Bakanlığı, Tüketici Hakları Derneği, Tüketici Sorunları Hakem Heyeti gibi kurum ve kuruluşlara bir dilekçeyle şikayetini iletir. Yani eğer karşınızda bir muhatap bulamazsanız bu saydığım e, mercilere başvurabilirsiniz. Bu merciler size hakkınızı aramanızda yardımcı olacaktır diyorum. Evet, yaşadığım yer ve yönetimiyle devam ediyoruz. Belki bunu e, bir önceki videoyla birleştirebilirim. Bütün bir video da yapabilirim. Bilmiyorum. O yüzden böyle yeni bir video girişimmiş gibi yapıp abone olun. Abone, abone olun. Ee, yaşadığım yer ve yönetime ne demiş? Merkezi yönetimler ikiye ayırıyorum ben yerel yönetimleri. Daha doğrusu yönetim birimlerini. Ben ayırmıyorum tabii ki, bunlar ayrılmış yani benden önce ayrılmış. Bunu ben yapan ben değilim yani öyle bir e, gücüm yok henüz. E, ben küçük bir öğretmenim maalesef. Merkezi yönetimler ve yerel yönetimler olmak üzere yönetimleri ikiye ayırıyoruz. Merkezi yönetimlerle yerel yönetimlerin farkını, merkezi yönetimler merkeze bağlı olan e, halk tarafından seçilmeyen yönetimler. Bunlar hangileriymiş? Vali ve kaymakam. Yerel yönetimlerde ise halkın seçerek başa getirdiği, getirmesi durumu var. Bunlar belediye başkanı ve muhtarlar olarak karşıma çıkıyor. Hemen bakalım özellikleri nelermiş, görevleri nelermiş, ne yapıyormuş bu adamlar. İlkin vali. Vali dediğim şey nedir? İlde görev yapar, ili yönetir, ilde en yetkili kişidir. Bu illerde yer alır, iller valiler tarafından yönetilir, ili yöneten en üst düzey. Cümleyi çevirip çevirip yazmışım, yeni fark ediyorum. İçişleri Bakanlığı tarafından atanır. Burası önemli, az önce söylediğim şeyden bahsediyor. İldeki tüm kurum ve kuruluşlar valiye bağlıdır. İşte İl Milli Eğitim Müdürlüğü, il ee, ne diyeyim polis amirliği gibi gibi kurumlar valiye e, bağlı. Görevler. Halkın huzur ve güvenliğini sağlamak valinin bir görevi. İlin ekonomik kalkınması için projeler, bak il geçiyorsa cümlede direkt valiye gidiyorsunuz. Sağlık kuruluşlarını yaygınlaştırmak, büyük ihtimalle şıklı sorularda, sosyal bilgilerde, soru bankalarında bunu zaten ildeki sağlık kuruluşları, ildeki, ildeki şu şu, ildeki güvenlik, ildeki eğitim falan diye gördün. İldekini gördüğün zaman ne yapıyorsun? Yapıştır vali. Eğitim ve öğretim düzenli yürütülmesi, halkın istek ve şikayetlerini dinlemek. Geçtim. Kaymakama geldim. Vali ildeydi, kaymakam da ilçede. Bir altında kaymakam var. İlçelerde en yetkili kişi İçişleri Bakanlığı tarafından gönderilir, atanır, görevlendirilir. Artık hangi kelimeyi kullanmak istiyorsanız.
Valiye bağlı olarak çalışırlar. İlçedeki kurum ve kuruluşların çalışmalarını takip eder demişiz. İlçedeki devlet dairelerinin yönetim ve işleyişinden sorumlu. İldeki ne yapıyorsa ilçedeki aynı lacivertini yapıyor. Sesi kesmedim, ben kendim söylemedim az önceki şeyde, o kısımda. Aynı dışkının laciverti, o da öyle söyleyeyim. Geldim belediye başkanı. Bunlar yerel yönetimler. İlk ikisi merkeziydi, bunlar yerel. Yerelden fark, yerelin merkezinden farkı neydi? Seçimle başa geliyor olmalarıydı. Belediye başkanı ne demiş? İl, ilçe, beldelerde belediyeler bulunur. Yani buralara biz belediye başkanları seçiyoruz. Belediyeler belediye başkanlarınca yönetilir. Çok enteresan. Ve halk tarafından seçilirler. Yıldız. Görevleri: yol, su, kanalizasyon, altyapı çalışmaları, bayındır hale getirmek, yaşanabilir hale getirmek, o bölgedeki ihtiyaçları karşılamak, temel ihtiyaçları karşılamak. Çalışmaları yürütülmesi sağlar demiş. Satılan ürünlerin sağlığa uygunluğunu denetler. Yiyecek içeceklerin sağlığa uygunluğunu özellikle zabıtalar yardımıyla. Çevrenin temizliği ile ilgili tedbirler alır. Toplu taşıma hizmetlerinin sunulmasını, hani var ya şu altmış beş yaş üstünün bedava bindiği, sizi kaldırıp da yerinize oturduğu, bütün gün boyunca işte gezip bedavaya, sonra ay çok yoruldum ben, gençler çok saygısız falan dediği kısım, o şey var ya, o, o, o toplu taşıma işte onu belediyeler yapıyor onu. Geçtim. Travmalarınızı da uyandırıp geçiyorum. İhtiyaç sahiplerine yardım ulaştırır. Hani gene şu altmış beş yaş neyse de geç girmeyeceğim ona. Doğal afet durumlarında halka yardım ulaştırılmasını sağlar. Muhtar. Nasıl ki vali kaymakamdı, burada da belediye başkanı ve muhtar. Belediye daha geniş, muhtar daha küçük. Tamam. Köy ve mahalle muhtarı olmak üzere ikiye ayrılır. Halkın oylarıyla göreve gelirler. Bunu zaten başta söylemiştim. Görevler ne demiş? Seçim öncesi seçmen kağıtlarını dağıtmak. Okula başlaması gereken çocukları belirlemek. Herhangi bir salgın hastalıkta ilgili kurumu bilgilendirmek. Mahallenin ihtiyaçlarını yetkili kurumlara bildirmek. İşte belediye ise belediye, muhtar, şey muhtar zaten kendi, valilik ise valilik gibi. Doğum ve ölümler sonrası gerekli belgeleri düzenlemek muhtarın görevleri. Evet, çalışmamız şimdilik bu kadardı. Ee, sizlere de iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.